Yayına çıkabildiğime göre toparlıyorum. Dün gece çok kötüydüm. Yarına daha da iyi olurum. Her geçen gün toparlarım. Sesim nasıl geliyor size? Normal geliyor mu?
Tıkalı.
İnanılmaz geliyor. Gerçekten muhteşem.
Teşekkürler hocam.
Ay <laughs> ya.
Teşekkürler.
4 varsa ne demek?
Öf, iki Fransız bir Moğol. Allahu Ekber. Allah'ını seven mızraklı bassın.
Bunlar acaba duo duo mu girdi karşı takım?
Onu bunu bilmem. Ben mızraklı basarım aga. Oo çayım valla harbi güzel oluyor ya. Tadını alıyorum.
Bu haritada çok koyun var. İki oyuncu yapabilirsiniz.
O halde hemen.
Hayda.
Aman. At minerim. Şipi şipi şok. Şıkı şıkı şop. Taş nerede lan? Ha. İşte bu hızlının da boktan yönü bu. Adamların kaybedeceği bir şey olmayınca.
Yani evet.
La hadi çıkın oyundan da bir sonrakine geçelim.
Evet. Gerçekten muhteşem bir maçtı.
Win almak bu kadar kolay.
<laughs> İşte bu kadar basit. Ya bu kadar basit ya arkadaşlar. Bu kadar
Yeşil niye
Lütfen.
abi.
çıkmıyor?
Yeşil niye çıkmıyor? Men dedi.
Ne?
<laughs> Hayır.
Adam hala çıkmıyor ya.
Neydi o yeşil?
Black.
Fransız.
Hemen burada.
Abi onu bana bulun.
Hadi şuna rushlayıp bitirelim.
Ha, orada mı?
Burada.
Tamam geliyorum.
Smile like you mean it.
Dur ya şöyle yapalım.
Oh. Ben direkt askeri okul çıkışını oraya verdim zaten. Misafir ol gel bana. Şıpıdık yapayım sana. Çocuk herhalde gururlu oyuncu. Şey yapmam diyor yani öyle.
En fazla ne olabilir ki diyor şu an.
Yani bazı tatsızlıklar yaşanabilir tabii. Otumcu.
İsmail, duyuruları gördüysen hangi medeniyet olduğunu bilmen lazım. Come on man. Değişik bir Bannerlord deneyimine kendinizi hazırlayın.
Inti?
Q, R, Q, R, Q, E. Tamam. Q, R, Q, E. Ben de kısa yol kullanmayı öğreneyim. Altını bıraktı herhalde çağ atlamak için.
Yani öyle görünüyor. Evet.
Gezem çevresinde.
Geheiße.
Taş topluyor falan. Ne oluyor oğlum? Ben ne izliyorum ya?
Her şey olacağına varır. Everything's gonna be alright.
Taşta bir de. Seni oradaki pike öldürür.
Çubukla dürtüyorum işçiyi şu anda. Okey, tamam.
Çağını daha yeni geçiyor.
Birazdan okçularını yapacak. Ha, süvari okulu zaten.
Evet.
Biterim. Çifte minareli medrese yapayım ya. Vazgeçtim Sultan Hanı'ndan. Sen hangisini tercih ediyorsun Teo?
Ne medrese?
Ha, ticareti değil yani.
Hı. Yok.
Ha, okey. Geçenkinde öyle yapmıştım. Bundan sonra yemiş memiş takılırız ya. Nedir abi? Sınırsız yemiş kaynağı.
Aynen öyle.
Unlimited power.
Lunti? Ich hacke Holz. Ja, Inti? Ein Arenti.
Rakip ısrarla oyundan çıkmıyordu.
Das wird gebaut werden.
<clears throat>
Vardır bir sebebi abisi. Ne? Ha öküz ha. O ne biçim konuşmak?
Du bedarfest Recht. Ja, Inti? Ja, Inti? Ich werde des Buben.
Ha, feodale ulaştı.
Oo, çağı geçti.
Helal.
Kahveniz benden arkadaşlar.
Anketi kapatabiliyorsun.
Hoş geldiniz.
Beğendiyseniz sorun yok. Tamam.
Skono gitan.
<laughs>
Şimdi 4 tane yemiş verince bunlara, işte 4 kişi verince sınırsız şey yapıyordu, çeviriyordu.
Yetiyor. Topluyorlar. Aynen, aynen.
Ulan yeri yamuk olmuş. Neyse tamam, önemli değil. Ha. Mehterene gerek yok ya, koyun çıkarayım. Tatlı müzik geliyor alttan alttan böyle.
Efendim Coso gelmiş. Coso'cum merhaba. Boşluğumda boşluğum. Merhaba, hoş geldin bu Coso'cum. Üçüncü ayın kutlu olsun. Eyvallah.
Kılacaksın. Kıl o zaman.
Esnaf şurayı açar mısın? Buralarda bir yerde market olması lazım.
Açayım hocam.
Şimdi bu aynı zamanda çifte minare medrese bu upgrade'leri de yapan bir yer. Tarla upgrade'lerini. Tamam.
Ein Arunti? Gam aber.
Mesela böyle yapsam ekstra bonus ala ala şey yaparım. Gibi.
Bedarf es Rest?
Mesela evet, anladım.
Geheiße Quimmann.
Bir de keşke işçi bassaymışız. Tamam, olsun. Anladım. Bazı şeyi mantığı anlıyorum. Tamam.
Du bedarf es Rest? Geheiße Quimmann.
Şimdi taşla toplatalım. Gibi gibi. Sakin sakin. Ben de o sırada öğrenmeye devam edeyim şu oyunu.
Hocam market burada.
Şimdi o gelen parayla bir askeri okul daha yapabileceğim.
Recht zum Gewehr kommen.
Ha, okey.
O da onları temizler. Bu bunları yapar. Tamam.
Ein Arenti. Reitial.
Başlangıç şeylerini çözüyoruz.
Gehoret.
Ya <laughs> really?
Ulan bu arada hakikaten 7-10 dakikamız ya.
Şu
Hadi.
Pike'ları ilerletsen de atları alsaydık keşke ya.
Git yen lan, adam tek başına oynuyor.
Ulan adam yakında zaten biz saldırıyoruz.
Ya aldım
Şimdi.
Tamam işte saldır Sefa'yla.
aldım ben onları aldım.
Gehoret.
Ben öyle uslu uslu takılıyorum burada. Mesela ikinciyi niye yapamıyorum? Odunum yok onun için. Şimdi yapabilirim ama. Ben şu anda hala oyunun mekaniklerini şey yaptığım için. Mesela ikinci town center için 350 diyelim ki bu kadar verdik. Tamam. Oduna dön, devam. Belli zamanlamaları çözmeye çalışıyorum da.
Ya kale altına gir işte ya. Üf, ne olacak?
Hiç vallahi. Ha. Niye korkuyorlar anlamıyorum ki.
Girmiyor mu lavuk?
Yo, ben giriyorum da sizler bakıyorsunuz. Tek ben varım orada.
Kanka ben okçu mızraklıyım. Ne yapayım ben kale altında?
İşçi mişçi katlediyoruz.
Tamam mis. Daha ne istiyorsun?
Ne güzel işte.
Al.
Kazanıyoruz al işte. Ha.
Al girdim, seni mi kıracağım? Al.
Ben tanklıyorum zaten ya.
Rahat ol.
Tankla lan.
Çıktı mı? Çıksana ya.
Yani o men diyeceğine çık lan şu oyundan. Tamam hadi anladık, gururlu adamsın da çık da hadi.
Yagu Beda.
Hadi güzel kardeşim, ne uzattın ya?
Jemand anders festlich?
Bayram gelir ellere, şıkı şıkı dillere, şıpıdak şıpıdak olunca.
Mehter hazır. Tabi lan.
Ay, çıksana bir adam be.
Reiti zum Gewehr kommt. Ja, verstanden.
Bulmaya inat ediyordu.
Üşenmiyor, tek tek benim bir şeyleri snipe'lıyor manyak.
Bir şey diyeceğim, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Biz acaba koçbaşı yapsak işimize yarar mı?
Bence dahi yani fikir.
Upgrade'i var.
Upgrade'i var mı?
Var.
Ha. Aslında yapsan sanki evet.
Var var. Evet. O zaman takımdaki tek koçbaşı upgrade'i olan ben olarak yapıyorum.
Evet.
Hiç merak etmeyin.
Sana helal olsun. Oğlum niye bu vakte kadar yapmadın o zaman, uğraştırıyorsun bizi?
Koç.
<laughs>
Kardeşim bunu da ben mi akıl edeyim? <laughs>
Ya. Vallahi 15 dakika. Ben çıktım çıkacağım oyundan. Zaten çıksak şey olmuyor ki değil mi? Puan gitmiyor.
Yok gidiyor gidiyor.
Ya evet. <laughs>
Gidiyor esas.
<laughs>
Yok.
Gerçekten şu herifin 15 dakika kalacağını bilsem vallahi billahi çıkardım ya.
Oğlum bu hızlı karşılaşma rank falan gitmiyor. Boşlukçum. Sen ne oynadığını biliyor musun lan?
Hızlı karşı.
Hadi gelin bir şey diyeceğim. Hadi gelin çıkalım, adam kazanmış olsun.
Ha.
Ne diyorsunuz?
Dur yıkıyorum
Bana fark etmez oğlum.
Hadi.
yıkıyorum yıkıyorum.
Hadi.
Yo ben
Ya hadi hadi.
Bak hiç.
çıkmam. Yıkıyorum abi, ben yıkıyorum şu an.
Oğlum puan yok, gel bak bir şey diyeceğim. Adam madem bu kadar direndi, gel bir kıyak yapalım.
Sevinsin mi?
Tamam o zaman şu
Ya oğlum gerçekten 4'e 1 yani. Ya ben utandım yemin ediyorum.
Adam utanmıyor abi. Adam utanmıyor.
Ne var oğlum çocuğa bir kıyak yapsan. Aa bak ne güzel bu kadar direndik şey yaptık dese.
Kime sevinecek ki?
Okay, that's it. Eyvallah kardeşim.
<laughs>
<laughs> Adama en azından ben o şeyi vermiş olayım.
Adam onuru vermiş o.
Bu kadar çabaladı.
Allah adam hak etti bence boşluk. Ne diyorsun?
Vallahi hak etti. 15 dakika oynadı yani oyunu.
Bak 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 ya.
niye çıkmadıysa
Bir de hala şeyleri öldürmeye çalışıyor ya.
<laughs> Hocam da katıldı.
Abi inanılmaz ya. Koç başına vuruyor ya. Bırakmıyorum ya. Git lan.
Oğlum adam köylü koyunlarıyla saldırıyor lan en son. <laughs>
<laughs>
Evet gerçekten.
Adam inat.
Hadi sıradaki. Go.
Gerçekten müthiş bir maçtı. Zor kazandı.
<laughs>
Boşluk taşıdı. Evet.
Ben günlük görevimi aldım ya.